Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on Şubat Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da yirmi üç Şubat'taki seçimler öncesinde S P D'li Başbakan Olaf Scholz ve C D U'lu Friedrich Merz televizyon tartışmasında kozları paylaştı. Düelloda göç, Nazi Partisi A F D ile işbirliği ve ekonomi politikaları öne çıktı. Scholz, C D U C S U'nun göç politikalarını eleştirerek sınırdan geri çevirme planlarının hukuka aykırı olduğunu savundu. Merz ise Scholz hükümetini Almanya'ya fazla düzensiz göçmen alınmasına sebep olmakla suçladı. A F D ile işbirliği konusunda da karşılıklı suçlamalar yapıldı. Scholz, C D U'nun A F D ile örtülü işbirliği yaptığını iddia ederken Merz bunu reddetti. Ekonomi konusunda Merz, Scholz hükümetinin sanayi ve iş dünyasını yeterince desteklemediğini öne sürdü. Scholz ise istihdam artışı ve Almanya'nın güçlü ekonomisine vurgu yaptı. Tartışma boyunca Scholz daha agresif bir tutum sergilerken Merz sakin kalmaya çalıştı. Düelloda eğitim, yoksulluk, konut sorunu gibi hayati konuların es geçilip sadece göç sorununun yarım saat civarında tartışılması çok sayıda politik gözlemciyi rahatsız etti. Tartışma programının bundan sonra ne olacak sorusuna bugüne kadar olduğu gibi devam edecek cevabıyla sonlanması hayal kırıklığına sebep oldu. Lanz'ın programında havada sessiz Groko sesleri vardı diyen Juli Zeh, birbirleriyle flört ediyorlarmış hissine kapıldığını söyledi. Bu hafta sonu da Almanya genelinde yüz binlerce insan aşırı giderek güçlenen aşırı sağ politikalara karşı çok renklilik için gösteriler düzenledi. Yalnızca Münih'teki Theresienwiese'de yaklaşık iki yüz elli bin insan toplandı. Münih'te demokrasi sana ihtiyaç duyuyor sloganı altında bir gösteri düzenlendi. Polis verilerine göre yaklaşık iki yüz elli bin, organizatörlere göre ise üç yüz yirmi binden fazla insan demokrasinin sana ihtiyacı var sloganı etrafında birleşti.
München ist Bunt girişiminin organizatörleri genel seçimler öncesinde çeşitlilik, çoğunluk, insan onuru, dayanışma ve demokrasi için güçlü bir mesaj vermek istediklerini açıkladı. Aynı zamanda nefret, dışlama ve aşırı sağcı grupların demokrasimiz için bir tehdit haline geldiği konusunda uyardılar. Hannover'de de on binlerce insan sokağa çıktı. Polis verilerine göre gösteriye yirmi dört bin kişi katıldı. Junge Welt'in yorumuna göre çok renklilik, demokrasi ve insan onuru çağrısıyla yapılan ve sadece iki partiyi hedef alan protesto gösterileri çelişkili. Çünkü Friedrich Merz'ten önce Olaf Scholz iki bin yirmi üçte büyük ölçekli sınır dışı etmeleri yani deportasyonu zaten duyurmuştu. Annalena Baerbock, Avrupa Birliği tarafından kabul edilen mülteci kamplarının kurulmasının insaniyet ve düzenin gerçekleştirilmesi olduğunu söylemişti. Bu A F D'nin sağında bir tutum. Ancak Scholz ve Baerbock'un bu politikası protesto edilmiyor. Gerçek şu ki A F D ve Merz nefret söylemini sağlarken S P D, Yeşiller ve F D P yasaları çıkarıyor. Junge Welt protesto gösterilerinde hükümetin uygulamalarına sessiz kalmanın iki yüzlülükten başka bir şey olmadığını savunuyor. Yeşillerin politikacıları Berlin'deki aşırı sağa karşı gösterinin fotoğrafını Elon Musk'ın X platformunda paylaşıyor. Böyle antifaşistlere sahip olanların aşırı sağa ihtiyacı yoktur. Gerçekler bu iken dün Hannover'de Opernplatz'ta yapılan mitingde konuşan Sosyal Demokrat Partili Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, N D R'in haberine göre geçtiğimiz haftaki gelişmeleri bir tabu ihlali olarak nitelendirerek demokrasiyi her gün savunmak gerektiğini söyledi ve sağa açılan kapı kapalı kalmalı diyebildi. Değerli dinleyiciler, Leipzig'te yaklaşık bin kişi A F D'nin seçim kampanyası etkinliğine karşı gösteri düzenledi. Yaklaşık üç bin kişi de Rostock'ta demokrasi ve aşırı sağa karşı yürüyüş yaptı. Göstericiler herkes faşizme karşı, Rostock birlik içinde sloganıyla şehir merkezinde yürüyüş düzenledi. Bremen'de polis Domshof meydanında aşırı sağa karşı düzenlenen gösteriye yaklaşık otuz beş bin insanın katıldığını belirtti. Rheinland-Pfalz ve Hessen eyaletinde de birçok şehirde toplamda yaklaşık yirmi beş bin insan aşırı sağa karşı protesto düzenledi. Polis verilerine göre Gießen'de bir mitingin ardından on üç bin insan yürüyüşe geçti. Darmstadt'ta ise sekiz bin insan toplandı ve beklenen bin kişilik katılımın çok üzerine çıkıldı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde de birçok insan nefret, kışkırtma ve dışlanmaya karşı mesaj verdi.
W D R'e göre Dortmund'da yaklaşık iki bin dokuz yüz insan gösteriye katıldı. Organizatörler ise beş bin insanın katıldığını açıkladı. Wuppertal, Aachen ve Duisburg'da da benzer gösteriler düzenlendi. Siyaset bilimci partileri göçü kontrol kaybı sorunu olarak gösteren yanlış bir söylem yaymakla suçluyor. Siyaset bilimci Clara van den Berg partileri göçün bir kontrol kaybı sorunu olduğu yönünde yanlış söylemler yaymakla suçladı. Berg'e göre sorun siyasi aktörler tarafından kasıtlı olarak insanların yaşam gerçekliğinin ötesine taşınıyor. Berlinli araştırmacı Deutschlandfunk Radyosu'na verdiği demeçte Almanya'daki göç rakamlarının son yıllarda önemli ölçüde düştüğünü söyledi. Van den Berg'e göre kamuoyu yoklamalarında pek çok kişinin göç konusunu en acil konu olarak görmesinin nedenlerinden biri de muhtemelen partilerin yaklaşımı. Göç konusunun ele alınış biçimi insanların bir konuyu merkezi bir sorun olarak mı yoksa birçok sorundan sadece biri olarak mı gördüklerini etkiliyor. Ancak birçok şehir ve özellikle yerel yönetimler yıllardır göçmenlerin entegrasyonu ile ilgili büyük sorunlardan şikayet ediyor. Yargı ve polis temsilcileri de sürekli olarak göçün yarattığı zorluklara işaret ediyor. Ünlü Hollywood yıldızı Richard Gere, İspanya'da düzenlenen Goya Film Ödülleri'nde yaşam boyu başarı ödülüne layık görüldü. Törende yaptığı konuşmada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sorumsuz milyarderlerin etkisini eleştirerek özellikle Donald Trump'a sert sözlerle yüklendi. yetmiş beş yaşındaki Richard Gere, Granada kentinde gerçekleşen ödül töreninde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump için şu ifadeleri kullandı. Amerika çok karanlık bir noktada. Bir kabadayı ve gangster Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı. Gere, Trump yönetiminin yalnızca Amerika Birleşik Devletleri için değil, tüm dünya için bir tehdit oluşturduğunu duyurdu. Eşi Alejandra ile birlikte İspanya'ya taşınan ünlü aktör, törenden önce düzenlenen basın toplantısında da Trump'ın çevresindeki milyonerleri hedef aldı. Onları olgunlaşmamış narsist ve ölümcül bir karışım olarak nitelendiren Gere, para ve güç arasında karanlık ilişkiye dikkat çekerek şunları söyledi. Milyonerlerin Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetmesi gezegenimiz için büyük bir tehdit. Sanatçılara ve topluma da çağrıda bulunan Gere, hepimiz tetikte olmalı, dikkatli, kararlı, cesur ve yürekli olmalıyız diyerek sözlerini tamamladı.
Bu yıl on üç dalda Oscar'a aday gösterilen Fransız yapımı Emilia Perez, Goya'da en iyi Avrupa filmi ödülünü kazandı. Ancak filmin İspanyol başrol oyuncusu Carla geçmişte yaptığı bazı paylaşımlar nedeniyle eleştirilere maruz kaldığı için törene katılmadı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.